Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu şekilde yapmış olduğum avokado anahtarlıklarımı göstermek istiyorum. Böyle arka kısmı bu şekilde. Bu avokadolarımı ister anahtarlık, isterseniz çocuklarınızın saçına saç tokası olarak yapabilirsiniz. Çok şirinler. Şöyle videomu anlatmaya geçebiliriz. Evet, avokadomuz için gerekli malzemeler. Şöyle göbeği için kahverengi ipimiz. Şöyle iç kısmı için fıstık yeşili ya da su yeşili. Benimki su yeşiline yakın. Fıstık yeşili ile su yeşili arası bir renk. Dış tarafı için de, avokadonun kabuk tarafı için de yeşil, koyu yeşil Alize Cotton Gold ipi kullanıyorum bu arada. Örmek için iki buçuk numara tulip tığım var. Bir tane anahtarlık ucu, kilitli gözler ve şöyle arka kilidi. Şu yanaklarını yapmak için şöyle pembe bir ipim var. Bir tane makas ve biraz da elyaf. Evet, şimdi avokadomuzu ilk önce tokasını da daha önceden yapmıştım. Şöyle sarı bir fiyonk var elimde. Avokadomuzun göbek kısmından başlayacağız. Şöyle şu kısmından sihirli halkayla başlayalım. altı tane sık iğne dolduruyorum sıkı, sihirli halkamın içine. iki, üç, dört, beş ve altı. Kapatıyorum. Şimdi buradan itibaren ilk delikten başlayarak her deliğe çift sık iğne doldurup on iki tane sık iğne elde edeceğiz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bu şekilde. Şimdi ipimi belirleyici olarak şuraya atıyorum arkada kalan ipi. Buradan sonra bir sıra boyunca bir tane her deliğe bir tek, bir tane de çift sık iğne doldurarak sıra sonuna kadar yapıyoruz. Bir tek, Bir çift. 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 Evet, sıra sonuna kadar geldik. Şimdi ipimizi buradan alalım. Şimdi bir, iki, üç sıra ördük. Dördüncü sıramızdayız. Dördüncü sıramızdan itibaren üç sıra boyunca her deliğe tek batarak düz bir şekilde öreceğiz. Şu bombe kısmını oluşturacağız. Evet, şimdi üç sıra boyunca düz bir şekilde ördük. Burada ipimizi şöyle göstereyim. Buradan şöyle şu şekilde ilmek kaydırma yapıyoruz. Bu ipimizi örmeye başlayacağız. Aynı deliğe şöyle tekrardan alıp tutarak şöyle başlıyoruz. Şimdi buradan itibaren de iki tek bir çift öreceğiz. Şöyle birkaç tane birlikte yürütelim. Sonra iplerimizi kes, ipimizi keseceğiz. Kahverengi ipimizi iki üç tane de ördükten sonra keselim. Şimdi iki tek, bir çift. Bir, iki tek, bir çift. Bu kadar yürütmemiz yeterli. Şuradan kahverengi ipimi kestim. Artık kahverengi iple işimiz kalmadı. Bunu kenara alıyorum. İki tek, bir çift. İki tek, bir çift. İki tek, bir çift.
Şimdi sonda kaldı bir tek ve şu başladığımız kısma şunu göstereyim. Şöyle iz olmaması için, yani ip geçişleri belli olmasın diye. Şimdi aynı deliğe, ilk başladığımız deliğe iki tane, bir kahverengi bir tane de yeşil doldurmuştuk aynı deliğe. Şimdi aynı deliğe tekrardan bu şekilde tekrardan örüyoruz. Bu şekilde ip geçişleri daha az belli oluyor. Sırayı alalım. <clears throat> Üst sıraya geçtik. Burada da şimdi üç tek bir çift. Bunu altı tek bir çift olana kadar devam edeceğiz. altı teke kadar avokadomuzun karın kısmını büyüteceğiz. Siz isterseniz daha büyük boyutlarda yapmak için yani istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. on teke kadar bile çıkartabilirsiniz. Şu boyutlarda şöyle bir avokadonuz olur. Ölçü göz kararı, yani tahmini, ilk bir kere yaptıktan sonra daha sonra kendiniz ayarlayabilirsiniz. üç tek bir çift, üç tek bir çift, altı tek bir çift. Son iki taneyi düz örüyoruz. bir, iki. Şimdi buradan şöyle şu çift doldurduğumuz yere kadar örüyoruz. üç, dört, beş, altı, yediye denk geliyor. yedi tek ördüm. Bir tane çift ördüm. Şimdi burada avokadomuzun şu yüz kısmını oluşturmak için şöyle ipimizi alıyoruz. Şu şekilde <clears throat> uzun bir şekilde çekip şurada çift sık iğne yaptığımız yerin birinci değil ikincisine hemen şuradan şöyle batacağız. Yani çift sık iğnemizi doldurduğumuzun hemen yanına batacağız. Böyle. Ondan sonra şu hemen ilk ilmekten sık iğne örüyorum. Düz bir şekilde. Burada hemen yanından ördüğüm için her sırada eksilme oluyor zaten.
Bu işlemi şöyle altı kere yaptığımız zaman yüz ifadesini oluşturmuş oluyoruz. Şöyle hemen yanındaki ilmekten batıyorum. Şuraya şu son ilmeğe de batıyoruz sonuna kadar. Örmeye başladığımız yerden bunu her yaptığımızda bir tane eksiltme oluyor. Bu şekilde şu ipimiz toplamda üç tane oldu şimdi. Toplamda altı tane bu şey altı sıra bu şekilde öreceğiz. Evet, şuradan şu an dördüncü, bu beş. Evet, bu da son artık. Bu da altıncı oluyor. Şimdi son ilmeğe kadar örüyoruz. Şuradan başlayarak şuradan şöyle aralara tek tek sık iğne örerek buradan böyle iki sıra boyunca avokadomuzun etrafını şöyle düz bir şekilde sık iğne öreceğiz.
Evet, şimdi iki sıra olarak tamamladım. Şöyle şuradan ipimi şöyle kaydırarak ipimi uzunca keseceğim. Çünkü dikişimizi bu iple yapacağız. Avokadoya dikişimizi. Şöyle uzunca kestim. Birbirine dikiş yapacağım. Bu şekilde. Öyle. Şimdi şu göz kısmımızı oluş, gözlerimizi takalım. Tamam. Şöyle bir, iki, üç. Dördüncü deliğe sokmuş oldum. Şu iki sık iğneden ayrı dördüncü deliğe. bir, iki, üç tane de arada boşluk bırakıyorum. Sık iğne. Şöyle biraz girmesi zor oluyor. Evet, şimdi arka taraflarını kapatalım. <clears throat> Ben bu kilitli gözleri eğer set yapacaksam ya da bebeklerin oynayacağı bir oyuncak yapıyorsam yakıyorum arka kısmından. Ama bu bebek bebeğin oynamayacağı bir şey olduğu için bunları yakmayacağım. Şöyle, siz bebeklerinize eğer daha büyük yapıp bebeğinize oyuncak yapacaksanız tabii ki arkasını yakmanız daha sağlıklı olacaktır. Evet, şimdi avokadomuzun kirpik kısmını yapalım. Şöyle tam şu orta kısmından şöyle batıyorum. Gözümüze en yakın olacak şekilde batalım. Şuradan şöyle bir değil, şuradan battım. Şöyle şu arka kısmından da bir değil ikinci delikten çıkartıyorum. Şöyle tekrar aynı delikten bu şekilde çıkarttım. Şimdi yan tarafı da aynı işlemi yapacağız.
Evet, bu şekilde. Şimdi şu ağız kısmını şöyle gözümüzün altından bir tane, bir ikinci, şöyle ikinci sıradan ipimizi ortalayarak ağız kısmına denk gelecek şekilde çıkartalım. Şöyle şuradan hemen şuna da batıp bir de şuradan orta kısmından böyle çıkartıyorum ve şurada ipini ipin ortasından iğnemi geçirerek şöyle bir ağız oluşturuyorum. <clears throat> Evet, ağzımız bu şekilde. Şöyle sıkılaştırıyorum. Avokadomuzun allıklarını da yapalım. Pembiş pembiş yanakları olsun. Şöyle hemen yanından şöyle hemen yanından bir tane sık iğne bırakarak yan taraftan bu tarafta da yine aynı şekilde aynı işlemi yapıyoruz. Hemen yan tarafından <clears throat> bir tane ilmek bırakarak çıkartalım. Şöyle istediğimiz yerden arka taraftan sıkılaştıralım. Evet, açılmayacağından emin olduğumuz zaman bırakabiliriz. Şu ipimizi şöyle alalım. Evet, avokadomuzun yüzü bu şekilde. Şöyle şuraya hafiften bir. Şimdi yüzümüzü oluşturduk. Arka kısmında da yine aynı şekilde başlayıp şöyle bütün şu arka kısmında da yine aynı şekilde başlayıp altı tane sık iğne, sonra on iki tane sık iğne, bir tek bir çift, iki tek bir çift, üç tek, dört tek, beş tek, altı tek. Arkada yedi teke kadar çoğaltıyoruz. Sonra yine aynı şekilde aynı şekilde şuradan böyle ipimizi çektirerek şu kısmı oluşturacağız. Üstüne de bu sefer iki sıra değil üç sıra. üç sıra boyunca sık iğne dolacağız. Arka kısmımızın biraz daha büyük olması gerekiyor.
Evet, üç sıra düz bir şekilde ördük. Şimdi şu kısımda böyle ipimi kesmeden şöyle bırakıyorum. Şimdi artık dikme işlemine geçebiliriz. Şöyle avokadomuzu ters çevirip bu şekilde iç içe alıyoruz. Şöyle. Şimdi şu <clears throat> bir tane şu önden alayım. Şimdi dikişimizi bir tane bu ön lobdan, bir tane de şöyle göstereyim. Şurada iki tane ilmek var. Şu ön lobdan alarak iki taraftan da ön lobdan alıyoruz. Tek tek dikelim. Şöyle dikişimizi ön loblardan alarak dikiyoruz. Arka taraf kalacak çünkü üstünden bir sıra daha gideceğiz. Bir sırada yarım trabzan gideceğiz. Şöyle şu kısmı vermek için şöyle üstünden de bir sıra yarım trabzan gideceğiz. Makasla kesiyoruz. Evet, şimdi avokadomuzun hazır bu şekilde. Şu arkada kalan şu arka loblara birer tane şöyle yarım trabzan öreceğiz bir sıra boyunca. Bu şekilde yarım trabzan örüyoruz. Yarım trabzan zaten biliyorsunuzdur. Şöyle bilmeyenler için göstereyim. Bilmeyenler için yarım trabzan ipimizi üstümüze aldık. Şöyle hepsini aynı anda çıkartıyoruz. Bu şekilde.
Bütün sıramızı tamamlayalım. Evet, bu şekilde şöyle avokadomuzu tamamladık. Yarım trabzan olarak da bitirdik. Şuradan şöyle ilmek kaydırıyorum. İpimi biraz uzun keseceğim. Hem anahtarlık ucumu hem tokasını dikmek için. Evet, şöyle şu alt kısımdan şöyle geçiriyorum. Ortalıyorum şöyle. Şurayı da keseyim. Şöyle herhangi bir yerden çıkartıp şöyle saklıyorum efendim. Bu şekilde kestim. Avokadom hazır. Şöyle gördüğünüz gibi avokadolarım bu şekilde. Böyle şirin, çok tatlı oldular. Siz de videolarımı beğeniyorsanız, ördüğüm örgülerden, verdiğim tariflerden e, beğeniyorsanız, hoşunuza gidiyorsa e, videolarıma yorum atmayı, beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Hoşça kalın. Bu şekilde.